Gece boyunca süregelen sessizlik, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yerini huzursuz bir dinginliğe bırakıyordu. Evin içinde yankılanan fısıltılar, aslında bastırılmaya çalışılan büyük bir gerilimin habercisiydi. Yürekleri titreten bu atmosfer, kimsenin kolay kolay göz ardı edemeyeceği kadar güçlüydü. Her bakış, her adım, bir sır perdesini aralar gibi ağır ve dikkatliydi. Bir yanda kırılmaya yüz tutmuş bir güven, diğer yanda kalplerde filizlenen umutsuzluk vardı. Sessizce ilerleyen saatler, adeta bir fırtınanın habercisiydi. Gözlerdeki endişe, dudaklarda saklı kalan sözlerle birleşince gerilim daha da derinleşti. İçten içe herkesin kalbi aynı soruyu soruyordu, bu çatışmanın sonu nereye varacak? Aniden açılan bir kapı, tüm dengeleri alt üst etti. Karşı karşıya gelen bakışlar, geçmişin tüm yükünü taşır gibiydi. Sözler dile dökülmeden önce bile, kalpteki sızı çoktan yankısını bulmuştu. Kimi suskun kaldı, kimi ise öfkenin kontrolsüz kıvılcımlarıyla tutuştu. O an, zaman sanki nefesini tutmuş gibiydi. Fakat en karanlık anlarda bile bir umut ışığı parlamayı bilir. Tam da herkesin çaresizlikle kıvrandığı anda, içten gelen bir adım, yeni bir başlangıcın işareti oldu. Kalplerdeki kırgınlıklarla birlikte doğan bu umut, belki de her şeyi yeniden şekillendirecek kadar güçlüydü.